Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Masterchef Hasan'ı yeniden ekranlarda görmek isteyenler videoya bir beğeni bırakmayı unutmasınlar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Masterchef yarışmasında şampiyon olamayan ama kupayı Eren Kaşıkçı ile kaldıran Hasan Biltekin gönüllerde şampiyon olmuştu. Yarışma bitimi normal hayatına dönen Hasan Biltekin gündeme Yasak Elma dizisiyle düştü. Daha önce de Aşk ve Mavi gibi ekran hayatı uzun süren dizide bulunan Hasan Biltekin müjdeli haberi duyurdu. Peki neler oluyor? Sevilerek takip edilen Masterchef yarışmacısı Masterchef sonrasında ise "Evet efendim, harika bir ailenin parçası oldum. 6 ay boyunca başım dik, alnım açık bir şekilde gururla yarıştım. Beni destekleyen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum." Yorumunda bulunmuştu. Masterchef ekibine teşekkürlerini sunan Hasan Biltekin'in yeni projelerle sevenlerinin karşısına çıkacağı gündeme bomba gibi düştü. Yasak Elma dizisinde hayat vereceği karakterle akılları başlardan alan Hasan Biltekin hayranlarını heyecanlandırdı. İddialara göre Masterchef yarışmacısı olan Hasan Biltekin Yasak Elma dizisine giriyor. Dizide Berk Oktay'ın hayat verdiği Çağatay karakterinin kardeşi olacak Hasan Biltekin'in Ethem karakteriyle sevenlerinin karşısına çıkacağı gündeme bomba gibi düştü. Hasan Biltekin'in ise Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde "Hadi bakalım" yorumunda bulunması dengeleri değiştirdi. Yakışıklılığıyla birlikte genç kızların kalbini çalan Hasan Biltekin'in Berk Oktay'la olan benzerliği de Yasak Elma dizisine çok yakışacağı yönünde yorumlara neden oldu. Hasan Biltekin'den ise konu hakkında bir açıklama gelmedi. Sizler Hasan Biltekin hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce Yasak Elma dizisine yakışır mı? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.